Merhaba arkadaşlar.
Bugün bize ne yapıyorsun Miray?
Bisküvili pasta yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, aranızda bisküvili pastayı sevmeyen büyük ihtimal yoktur.
Anne yalnız
Bakın malzemelerimiz şöyle. Pudingimiz var, kek, şey, pardon bisküvitlerimiz var, kakaolu ve sade, sütümüz ve bardağımız, çırpımız. Çırp... Aa, ne yapıyorsun Miray? Ne yapıyorsun? Annem, onu şimdi yıkamamız lazım ya. Biz şimdi hemen tencere bir yıkayıp tekrardan devam edelim. Şöyle. Şöyle. Şimdi Miray, hemen başlıyoruz biz şimdi. Ne yapacağız? Bisküvili pasta yapımına başlıyoruz. Önce süt koyacağız. Sonra pudingi dökeceğiz. Pudingi al. İstersen pudingi, ilk önce pudingi dök. Sen seviyor musun Miray bu pastayı?
anne duman çıkıyor.
Evet, o şey, neydi, pudingin tozudur. Dökerken de yavaş ol. Çünkü ne?
Anne bir hepsini
Hepsini döküyor. Evet, hepsini dökeceksin. Puding paketinin hepsini döküyoruz. Evet, şöyle biraz da etrafa saçtık. Neyse. Hadi bakalım, şimdi şunu kenara atıyorum. Tamam. Şimdi süt dolduracağız. Ben sana doldurayım, sen dök istersen. Olur mu?
<laughs> Burası neden kapalı ya?
Dur sütü açalım. Şu yeni paket ya, ondan. Ah, hasta mı oluyorsun?
Anne bunu değiştirelim.
Böyle şöyle, aa, sütü döktüm arkadaşlar. Aa, çok kötü döktüm. Hemen Miray sen onu dök, ben hemen oraya bir bez koyacağım. Şimdi çok kötü döktüm arkadaşlar sütü. Aa, aa.
Anne yetti mi?
Yok hani daha birkaç bardak daha koyacağız. Ay şuraları bir sileyim ben. Şey neyse.
Anne kazanları değiştirelim.
Ah, Kübra da geldi. Merhaba Kübra. Merhaba Kübra.
Değiştirebilir miyim?
Sandalyeni mi? Karıştırırken değiştirelim mi sandalyeni? Şimdi üç bardak, üç buçuk bardak koyacakmışız Miray.
Tamam. Yeni yapıyoruz değil mi anne?
Şöyle. Aha. Şimdi pudinge üç buçuk su bardağı süt koyacağız. Sütü ekledim ben şimdi arkadaşlar. Sonra pudingi de ekledik. Şimdi Miray güzelce karıştıracak. Ocağın altını da yaktık şöyle.
Anne beni karıştıracağım değiştirecektim dedim.
Heh. Sandalye, Miray sandalyeyi değiştirmek istiyorum ama Miray o sandalye çok yüksek olduğu için. Ne yapıyorsun ya Miray, yapma. Hayır hayır arkadaşlar. Bu Miray çok yaramaz ya. Dur bekle, sana hemen yenisini vereceğim. İnanmıyorum sana ya. Aşk mısın sen? Sen ne yapıyorsun? Merhaba. Bay bay yap bize. Kübra da geldi arkadaşlar. Heh. Miray şimdi onu güzelce karıştır. Altı yanıyor çünkü. Topaklanmasın, dibi tutmasın. Şimdi onu güzelce karıştıralım. Şimdi borcamımızı da alıyorum. Sen onu karıştır. Ben de borcamı alıyorum. Şuraya yerleştireyim. Şunu atayım.
Anne bak senden ne, nasıl karıştırıyor?
Şöyle sade, hem Miray hem sade bisküvit koyalım hem de kakaolu bisküvitten koyalım. Tamam mı? Ben şöyle ayarlayayım bunları.
Tamam.
Sonra sen dizeceksin.
Ha, baba bunu istersen ben şöyle gerekirse.
Tamam, açayım vereyim. Sen orada güzelce onları karıştır. Şöyle güzelce karıştır, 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 karıştır.
Anne bu su olacak.
Böyle. Şey, o kıvam alacak şimdi. Topaklanmasın diye sürekli karıştırmamız lazım.
Anne şey, hani şey gibi oluyor.
Efendim annem.
Kıvam nasıl?
Ne gibi oluyor aşkım?
Yani slime gibi kıvam olacak.
Ha, slime deme bence bize. Biz bir türlü slime yapamıyoruz. Bence bize slime deme. Slime bizim yara, kanayan yaramız.
Anne bu çorba.
Şöyle. Şu an çorba birazdan sıcak karıştırdıkça o kıvam alacak. Sen onu karıştır. Şuraya kendini çok yorma. Çünkü yavaş yavaş o kıvam alacak zaten. Kübra bay bay.
Anne bu çorbayı şimdi içebilir miyim?
Ay, seni. Sen de karıştırmak ister misin? Sana da sandalye getirelim mi? Ay.
Anne o nasıl çıkacak?
Miray sen devam et anneciğim karıştırma, topaklanmasın. Siz seviyor musunuz arkadaşlar bu pastayı? Biz çocukken de annemiz çok yapardı bize.
Benim, ben en çok bu tatlıyı seviyorum.
Siz de seviyor musunuz arkadaşlar bu bisküvili pastayı çocukken?
Babiş gel sana çorba Yap.
Çocukken annem bizi çok yapardı. Biz çok severdik. Ben şöyle kakaolu bisküvi de açacağım şimdi.
Annem de artık bana yap.
Biz sade bir kakaolu yapalım. Evet şimdi de arada böyle yapıyoruz.
Evet.
Güzel oluyor. Gerçek pasta şeklinde de yapıyoruz. Bisküvili pasta şeklinde de yapıyoruz. Böyle hızlı oluyor. Hemen böyle puding koyuyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Sonra borcama da bisküvi diye hemen yap. Oldu bitti. Oh ne güzel.
Ya.
Siz seviyor musunuz?
Anne şu an köpükler gitti.
Evet daha bak mesela bak ben sana dedim kıvam alacak.
Şu an buz tuttu.
Ne oldu?
Buz tuttu.
Buz mu tuttu?
Evet.
Tam tersi olması gerekmiyor. Isındıkça. Ne oldu? Sen ne diyorsun? Aa, sanırım o aşağıda kaldı şimdi bize kızıyor. Dur Miray'ı Kübra'yı da şey yapalım. Tezgahın üstüne alalım. Sen karıştırmaya devam et. Biz Kübra'yı alalım.
Anne ben.
Ben kakaolu bisküvit de açayım.
Anne bu buraya ya.
Tamam ayarlayalım onu. Ve sen devam et karıştırmaya. Arkadaşlar biz şimdi pudingi büyük göze aldık. Miray karıştırmaya devam et. Miray bisküvit yiyor.
Anne ben burada nasıl karıştıracağım?
Kübra da bisküvit yiyor. Kübra da tezgaha aldık sessiz olsun diye. Efendim?
Burada nasıl karıştıracağım?
Ama ben de onu sana söylüyorum işte. Anlatamadığım şey sana o. Şöyle güzelce karıştıralım arkadaşlar. Kıvam birazdan birazdan kıvam alacak.
Anne buraya koyar mısın?
Şöyle.
Anne buraya koysana.
Olur. Öyle yapalım. Arkadaşlar biz Miray'ın taburesini değiştirdik. Şöyle daha yüksek bir tabure istedi. Sonra şey yaptı işte bisküvit de verdim onu da yiyor. Daha büyük göze aldık hemen çabuk olsun diye. Kübra'yı da tezgaha koyduk bize şey yapmasın, karışmasın, dağıtmasın etrafta diye. Bir de eline bisküvit aldı. Ah burnu akmış hemen silelim onu da. Aşkım. Hadi bakalım. Güzelce karıştıralım. Şimdi birazdan kıvam alacak. Sonra bisküvitleri kim dizecek, sen ben mi?
Ben.
O zaman sen bisküvitleri diz, ben karıştırayım. Şöyle kenara geçeyim. Ben karıştırmaya devam edeyim. Sen de bisküvitleri falan diz bakalım. Şöyle ben karıştırıyorum arkadaşlar. Topaklanmasın, dibi tutmasın diye. Miray da o sırada bisküvitleri yerleştirsin. Hadi bakalım. Miray bir sıra böyle şey diz. Sadece sade dizelim. Biz şunlardan dizelim bir sıra. İlk önce böyle sıra sıra diz Miray. <laughs> Miray aynı zamanda yeme derdinde bakar mısınız? Ha, şöyle sıra sıra hepsini diz Miray.
Aa.
Diğer kata da puding koyduktan sonra diğer kata da kakaolu koyalım. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Anne ben nasıl yapacağımı biliyorum.
Ne biliyorum tabii ki çünkü sen daha önce de gördün, bana yardım ediyordun. Aynı zamanda pudingi de bakın puding kıvam almaya başladı. Hafiften kaynayacak şimdi.
Ama arkadaşlar görmedi.
Evet arkadaşlar görün çünkü ilk defa çekiyoruz. Arkadaşlar Miray'a dedim ki video çekeceğiz dedim. Gitti bakın böyle sizin için güzel giyindi böyle. O yüzden de çok şık oldu şu anda. Pasta yaparken çok şık giyindi. <laughs> Umarım üstü dağılmaz. Biz hemen Kübra'yı da aynı şekilde aynı giyindirdik. Böyle güzel güzel oldular. Pudingimiz kıvam alıyor. Artık pudingimiz pastaya yerleştirilmeye hazır hale geldi.
Yanlış yapmıyorum değil mi? Yanlış yapmıyorum değil mi anne?
Aynen onları keşke dizdi. Ha, ben böyle dememiştim ama bak sen bir, bir sıra kakao yapmışsın, ben böyle bahsetmedim. Ben dedim ki şöyle şöyle yapalım. Bak şimdi. Şöyle, şöyle şey yapalım. Devam et anneciğim, bak yardımcı olalım birbirimize. Çünkü puding de oldu artık, kaynıyor. Şöyle altını kısalım pudingi. Ara ara kaynatayım.
Bunları yapacak mıyım?
Kay karıştırayım.
Bunları
Onları ikinci kata koyacağım anneciğim. Bak şimdi. Şöyle diziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şöyle. Bir tane daha alalım. Tamam. Şimdi pudingi dökmeye hazırız. Biraz sen oradan çekil istersen. Ben şimdi kepçeyle bir dökeyim pudingi. Sen şey yap. Yine yan tarafa geç. Tabureni al. Şöyle arkadaşlar biz şimdi döküyoruz.
Ben bir tane batırabilir miyim?
Şöyle. Batır anneciğim. Heh, bir tane batırıp yiyecekmiş. Ama dikkatli ol, sıcak. Evet.
Bir de pıtlıyor.
Evet şey kaynıyor. Bak çekememişler. Çok yüksek olamı anlamıyorsun. Şöyle arkadaşlar alıyorum. Şöyle gezdiriyorum. Ve şimdi bu sırayı yapacağız. Sonra da kakaolu olanı koyacağız.
Kübra da orada ne yapıyor?
Evet. Şimdi ben bu sırayı bir düzelteyim. Ocağın da altını tamamen kapatalım. Şöyle. Şimdi bu sırayı yapacağız. Bakalım. Ben düzeltirken arkadaşlar pastayı Miray bakın ne yapıyor. <laughs> Bandıra bandıra yiyor. Siz de seviyor musunuz böyle? Biz çocukken çok severdik. Böyle bandırıp bandırıp yerdik. Güzel oluyor mu Miray? Sıcak ama dikkat et. Kübra'ya da bandırsak mı? Her yeri çikolata olur. Onun üstü beyaz. Şimdi her yeri kirletir. Allah. Hadi bakalım şunu düzelteyim ben. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar ben şimdi böyle dizdim. İkinci sırayı da kakaolu yapmak istiyorum. Alt sırayı sade yapmıştım. Şimdi ikinci sıraya da kakaoları dizeceğim. Tekrardan puding koyacağım. Üstüne puding döküldü Miray. Üstüne puding geldi. Hı hı. Şöyle. Sonra tekrar üstüne kakao koy. Şey puding koyacağım pardon.
Yanıyorum.
E, yani sıcak ama Miray kakao.
Hmm.
Yani puding işte. Aslında kakao nasıl olsa. Şöyle. Hı. Şöyle şimdi tekrardan puding dökeceğim arkadaşlar. Sonra bitirince şimdi, şimdi tekrardan da Miray kolunu çeker misin anneciğim? Şimdi o tekrar yeme derdinde. Şimdi tekrardan da puding dökeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi böyle bitirdim pudingli pastayı. Şimdi Miray tabii ki dibi de kime kaldı tabii ki de? Miray'a kaldı. Bakar mısınız? Böyle ağzım ağzı hep puding oldu. Tabure, tabure o kadar yüksek ki inatlaştı buraya. Yani çekemiyorum da gözükmüyorsun doğru düzgün. Tencerenin dibi Miray'a kaldı arkadaşlar. Böyle bandırıp bandırıp yiyor şu anda. Al. Tencerenin dibi arkadaşlar Miray'a kaldı. Böyle bandırıp bandırıp yedi. Şimdi süslemesini de. Her şey bitti. Başardık. Bitirdik çok şükür. Şimdi süslemesini yapacağız.
Ben bunu yemeyeceğim.
Tamam şimdi bunun süslemesini sen yap. Böyle güzelce dök bakalım nasıl süsleyeceksin.
Ee,
Elini alsana aslında. Ellerini al, elini alıp böyle içine parça yapsana. İçine sokup elini. Elini al böyle üstüne dök. Serpiştir üstüne. Daha güzel olur bence. Çünkü bir anda bir yere dökülürse kötü olur. Heh, öyle al mesela serpiştir. Böyle süsü alıyoruz arkadaşlar.
bu benim doğum günümden kalan şeyler değil mi?
Evet. Ha, serpiştirelim. Şöyle.
Ama her doğum günümde annem böyle şeyler yapıyor.
Yapıyorum. Evet, doğum günde bir sürü şeyler yapıyorum ben de.
Benim için sırf.
Şöyle arkadaşlar.
Yani birazcık şuradan da koyarım.
Şöyle bir serpiştirelim böyle güzelce. Güzel olsun.
Bir tane versene bana.
Heh, böyle serpiştirdik.
Gel.
Bütün süsleri biraz daha, şimdi biraz daha da süsleriz böyle güzelce. Soğuyunca da ben düzenleyeceğim şimdi onu.
Anne hep buralarına gelmeyecek.
Soğuyunca düzel, şey buzdolabına kaldıracağız şimdi arkadaşlar. Olunca da afiyetle yiyeceğiz. Ne yapıyorsun Miray? <laughs> Miray yaramazlıklar peşinde. Hadi bakalım. Bay bay.
Nım nım nım.
Miray arkadaşlar ne diyoruz?
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Tekrar.